Namaz kılmayan adam çok delikanlı adamdır. Çünkü Allah'a haşa ve kella kafa tutuyor. İtaat etmemek ne? İsyan. İki yüzlü insan sana beş para kıymeti böyle vermeyen, sana değer vermeyen adamların bir vaatlerine inanıp yapmadığın kalmıyor. Kul köle oluyorsun onlara. Rızkını temin için adama yapmadığın dal kavukluk kalmıyor. Ve bu adam sözünden dönebilir. Peki sözünden dönmeyen ve sana saadeti ebedi vaat eden Cenab-ı Hak, acaba o vaat ettiklerinde sözünden döner mi? Kendimize soralım. Bir adamı seviyorum dersin, lisanla olur. Bir de o adamın hoşuna giden tarzda davranırsın. Ona yemek yaparsın, güzel taze çay demlersin. Seviyorum demeden de fiiliyatın ve davranışların sevdiğini gösterir. Bu iş böyle. İki yüzlü insan fiiliyatı ve sözü bir olmayan adamdır. Hemfikir miyiz? Adam diliyle öyle söylüyor ama fiiliyatı hiç öyle değil. Böyle bir adamla arkadaşlık yapar mısınız? Onunla dostluk kurar mısınız? Kurmazsınız değil mi? Biraz sert olacak ama sert olması güzeldir hakikat cihetinden. Bir adam diliyle Allah'a söz söyletmiyor. Allah'ı sevdiğini söylüyor. Yeri geldiği zaman da celallenip olmadık davranışlara bürünüyor. Ama fiiliyatına baktığın zaman gerçekten Allah'ı sever tarzda mı davranıyor? Herkes kendine soracak. Emre itaat etmemek ne? İsyan. Bir iş yerinde dahi bir insan patronuna karşı yaptığı aksaklıkta, verdiği göreve karşı yaptığı tembellikte bir azar işitmekten korkuyor. Böyle bir hadise oluyor. E peki ona isyan oluyor o emrine zıt davrandığı için. Allah'ın tekrarlanan emirlerine karşı yaptığı tembellik, o kulluk vazifesini yerine getirmemek isyan olmuyor. Ama diyor ki ben iman ettim. Eğer diyor o iman isyan ile tesir etmezse, namaz kılmayan bir adam, hakkınızı helal edin, Allah'a isyan ediyor kardeş. Ama kendisi de bunun farkında değil. Çünkü diliyle sevdiğini söylüyor ama fiiliyat bambaşka. Dışarıdan biz böyle bir adam gördüğümüz zaman hakkınızı helal edin, siz kendinizi tasdiklediniz. Ben de kendimi tasdikleyerek söylüyorum burada. O adama iki yüzlü demiştik. Namaz kılmayan adam çok delikanlı adamdır. Çünkü Allah'a haşa ve kella kafa tutuyor. Ey sersem nefsim! Acaba şu vazife-i ubudiyet, şu namaz, şu kulluk vazifesi neticesiz midir? Ücreti az mıdır ki sana usanç veriyor? Halbuki bir adam sana birkaç para verse veyahut seni korkutsa akşama kadar seni çalıştırır ve fütursuz Tembellik yapmadan arı gibi çalışırsın. Acaba şu misafirhane-i dünyada aciz ve fakir kalbine kut ve gına ve elbette bir menzilin, gideceğin bir yol olan kabrinde sana gıda ve ziya, bir nur, ışık ve herhalde mahkemen olan mahşerde sana senet ve seni kurtaracak olan o beraat kararı ve ister istemez üstünden geçilecek Sırat köprüsünde nur ve burak olacak bir namaz sence neticesiz midir? Veyahut ücreti az mıdır? Bir adam sana yüz liralık bir hediye vaat etse, sen bunu trilyon de, sana yüz trilyonluk bir mal vaat etse, seni yüz gün çalıştırır. Hulfül vaat edebilir, sözünden dönebilir. Öyle bir adama itimat edersin ve fütursuz çalışırsın. Burada namazın bize getirisinden ziyade insanın ihtiyacını söylüyor. Şu dünyada bedenin ihtiyacı olduğu gibi kalbinin ve ruhunun da kut ve gınaya o ihtiyaçları var değil mi kardeşim ya? Kalbinin, ruhunun ihtiyaçları yok mu? Onların besinleri yok mu? Aynı şekilde yolculuğunda sana bir rehber olacak, seni sıratta taşıyacak bir burak, bir binek, böyle bir ihtiyacın yok mu? Seni savunacak bir hakim, savcı aramıyor musun? Dünyada başına bir sıkıntı gelse hemen hakim, savcı peşinde koşarsın. Ebedi hayatta seni kim savunacak? Allah'ın karşısında bütün her şey çıplaklığıyla, bütün azaların orada şehadet edeceği bir zamanda seni kim savunacak? Böyle bir şeyde sana yardımcı aramaz mısın diyor. İşte diyor namaz sana böyle bir kolaylık sağlıyor. Ücreti az mıdır? Acaba hulfül vaat, sözünden dönmesi muhal, imkansız olan bir zat, cennet gibi bir ücreti ve saadet-i ebediye gibi bir hediyeyi sana vaat etse, pek az bir zamanda, pek güzel bir vazifede seni istihdam etse, sen hizmet etmezsen veya isteksiz, suhre gibi, yani zoraki bir şekilde veyahut usançla, yarım yamalak hizmetinle onu vaadinde itham, sana verdiği sözde onu eleştirsen, onu tenkit etsen, hediyesini beğenmesen, pek şiddetli bir te'dibe, bir azaba ve dehşetli bir tazibe müstahak olacağını düşünmüyor musun? Sözünde durmayan binlerce insan etrafını kaplamış. Ticarette bulunan arkadaşlar bunu daha çok iyi bilirler. Yaşı büyük olan abiler daha iyi bilirler. Yani etraftaki insanlarda yaşadığı o sözünü verip de sözünde durmayan insanlarla herkes kendi tarafından arkadaşına bile baksın. Sana beş para kıymeti böyle vermeyen, sana değer vermeyen adamların bir vaatlerine inanıp yapmadığın kalmıyor. Kul köle oluyorsun onlara. Rızkını temin için adama yapmadığın dal kavukluk kalmıyor. Ve bu adam sözünden dönebilir. Peki sözünden dönmeyen ve sana saadeti ebedi vaat eden Cenab-ı Hak acaba o vaat ettiklerinde sözünden döner mi? Kendimize soralım.
Dünya hapsinin korkusundan en ağır işlerde fütursuz, tembellik yapmadan çalıştığın halde cehennem gibi bir hapsi ebedinin korkusu en hafif ve latif bir hizmet için sana gayret vermiyor. Kardeş ya Allah'ını seversen dünyalık bir cihette yaptığın bir suçtan alacağın bir hapis cezası seni tir tir titretiyor. Aklın çıkıyor. Kaç yıl yaşayacaksın ya? altmış senelik bir ömründe hapishanede geçirsen bundan korkarsın ya. Aklın yerinden çıkar ya. Peki ebedi cehennem hapsinden insan niye korkmuyor? Çünkü o adam Allah'a kafa tutuyor, hakkını helal ediyor. Dünyalık bir şeyden korkan adam Allah'tan korkmuyor kardeş yani. Ne olacak? Gel şurayı kaz diyor. on dakikalık kazmada bir pırlanta bulacaksın. Doğru mu? Sen desen ki ben oraya gitmem. Benim maaşımdan kesilir. Yevmiyemden kesilir. Lan bir pırlanta bulacaksın. Bu adama ne dersin abi? Kafayı sıyırdı. Ya bir pırlanta nedir? Cenab-ı Hakk'ın sana vaat ettiği ebedi cennet nerede? Yani diyor ki gel şu dünya işinden sıyrıl. on dakika şurayı kaz. Seccadeye gel. Ahirette sana rızık olacak, sana gıda olacak seccadeye, o sandukçaya, o kumbaraya at diyor. Delikanlı olalım ya, çok zor değil ya. Bir padişah yirmi dört altın verse, ya adı üstünde la bu padişah ya. Sana karşılıksız yirmi dört altın veriyor. Akşam diyor ki bir tanesini geri getir. Ve adam götürüyor. Diyor ki ya çalarsa? Ulan sana karşılıksız veriyor bu padişah zaten. Ama merhametinden diyor ki ey gafil, sen diyor müsrifsin, israf edersin, onu saklayamazsın. Boş yere harcıyorsun, getir. Senin yerine ben o bir saati altını sana saklayayım. Namaz öyle değil mi işte? Ömrün boş yere geçip gidiyor. Ahireti sana kaybettiriyor. Allah diyor ki manen, getir diyor, sana verdiğim yirmi dört saatten benim ihtiyacım yok, senin ihtiyacın var. Getir diyor o sandukçaya, o seccadene atalım diyor. Vermem diyerek Allah'ı haşa hırsızlıkla suçluyor. Allah sanki vermek zorundaymış gibi hissediyor. Kimden korkuyorsun? Kendi kararını ver.